Evvela ilim olmalı, amel nehrinden dolmalı, ihlas bahrine dalmalı, bu işe ihtimam lazım. Geçen sene inşaatını Cenab-ı Allah nasip eyledi. Şimdi de girmek nasip etti Cenab-ı Allah. Hayırlı olsun.
Maşallah. Çocuklarla sevgi seli içinde. Lan yavaş lan. Oğlum yavaş lan.
İmran'a bir tane beş yüz taka bir şeker veriyoruz. Elbisesini de birazdan vereceğiz kendisine.
Gel.
Allah'ımız kabul eylesin.
Sen, sen yerine ben yazayım gel.
Muazzam bir sevinç. Evet.
Senin yerine ben yazayım. Şöyle, şöyle al.
Bir yetim yetim, yetim daha geldi.
Param da tamam.
Evet. Hadi.
Senin yerine yazdım.
Senin yerine yaz. Al İbrahim amcası. Parasını ver.
Yazmak istiyor yine.
Yazsın hadi bakalım. Devam ediyor. Hayırlarınız devam ediyor. Bereketli bir hayrınız var. Takdim edelim abi.
Eğitim.
İd mübarek. Selamun aleyküm.